Uzak Şehir'in yeni sezonunda neler olabilir? Gelin birlikte adım adım bu karanlık ve büyülü dünyaya dalalım. Alya ile Deniz, Kanada'yı arkasında bırakıp geri dönmeye hazırlanıyor. Ama bu sefer geri dönmek çok daha derin ve tehlikeli. Çünkü Ecmel, Cihan'ın malına göz dikiyor. Alya ile Deniz'i kontrol altına almak için her şeyi planlıyor ve çok geçmeden tehditler başlıyor. Cihan'a, sevgili kardeşini bırakmazsan Nare ölecek diyor. Cihan bunu asla kabul etmez. Kardeşi için her şeyi göze alır. Saraya geri getirmek için savaşır. Şahin bile babasının bu planına karşı Alya Nare'yi korumak için ayağa kalkar ama Ecmel her adımını hesaplamıştır. Şahin, bu isyanın ortasında bile Alya'ya aşkını gizleyemez. Peki ya Nare? Nikahta bile kalpleri Remiz'le çarpışıyor. Ve Alya? Eski sezonda Deniz'i kurtarmak için dağları aşmıştı. Yeni sezonda nasıl mı? Albora ailesine karşı bir intikam planıyla ama bu sefer sıradan bir öç değil, komplike, zeka dolu, içeriden çökertmeyle geliyor. Cihan'ın kaçakçılık ağına sızıyor, aileyi içeriden deviriyor. Kanada'dan gelen gizemli bir dost ya da eski sevgili sayesinde hamlelerini güçlendiriyor. Ve o, vefat eden oğlunun annesi, ilk sezondaki o naif, çaresiz haliyle uzaktan bir anı gibi. Şimdi karşımızda güçlü, manipülatif bir figür, Alya. Peki, kendi ahlaki sınırlarında ne kadar ileri gidecek? Deniz'i için ne kadar kararmış bir yola düşecek? Cihan ise intikamdan ziyade ihanetle yüzleşecek. Albora ailesinin timsali konumuna yanlış anlamlarla ulaşmışken, sezon finalinde bir suikast dalgası onu hedef alacak. Liderliği sarsılacak, kırılacak. Tekrar mı doğacak? Yoksa Mardin dışındaki bir köyde kaybolarak mı yeniden çıkacak ortaya? İntikamcı, eski bir düşman ya da sadık bir müttefik el uzatacak ona. Mine. Sezon finaliyle kalpleri dağlayan karakter. Artık en karanlık haline doğru evriliyor. Albora ailesinin düşmanlarıyla ittifak yapacak, belki de kendi çetesini kuracak. Ve şok edici gerçek. Bora'nın ölümüyle bağlantısı varsa? Alya ile bu yeni sezonda ölümüne çatışmaya giriyorlar. Şahin et Nare. Sezon finalinde umut veren bir evlilik sahnesiyle dolmuştu. Ancak gerçek bir dram dizisinde mutluluk kolay gelmez. Şahin, Cihan'ın yokluğunda liderliği devralınca Nare ile arasında güven uçurumu oluşabilir. Sonra Nare'nin ailesiyle Albora arasında çıkan gölgeli sır yapısı var. Kan davası mı, geçmiş travma mı?
Ve Mardin. Sadece bir fon değil, neredeyse ayrı bir karakter. Uluslararası suç örgütleri Albora'nın kaçakçılık rotalarına bulaşınca şehirde güç savaşları başlıyor. Halkın tepkisi, isyanı, öfkesi yükseliyor. Alya bununla yüzleşecek, halkla beraber ayağa kalkacak ve sezon finalinde bir zafer sahnesi. Albora'yı çökerten Alya mı? Belki ama zafer ağır. Deniz tehlikeden son anda kurtulacak ve Alya Mardin'i terk edip Kanada'ya dönmeye karar verebilir. Cihan gelmeye çalışıyor ama Alya belki de gider. Sahne kapanır. Alya Kanada'da Deniz ile yeni bir hayata başlarken ve uzaktan Mardin'de yeni bir gölge yükseliyor. Ecmel'in intikam yemini eden biri ya da uluslararası suç örgütünün lideri. Böylece kapı aralanır. Sezon üç kapıda. Sezon finalinde kaybolan Özkan karakteri büyük bir mihenk taşı. Bu vedanın ardından Nare üzerinde taşıdığı suç ve fedakarlık duygusuyla tamamen kırılıyor. Özkan'ın ölümü onun zihin dünyasında büyük bir boşluk yaratacak. Şahin'e duyduğu aşk bu boşlukta daha da inançlı, daha da tutkulu hale gelecek. Gerçekten güvendiği kişi Şahin mi, yoksa bu güven kırılacak mı? Sosyal medyada konuşulan o unutulmaz anlardan biri. Sezon finalinde Cihan'ın saraya "Sen benim karımsın, Cihan benim oğlum" demesi izleyiciyi çarpıp yerle bir etmişti. Bu sözler yeni sezonda büyük yankı bulacak. Şimdi soru şu: bu bağlılıkları korumak için ne kadar ileri gidecekler? Final bölümündeki dramatik uçurum sahnesi hala yataklarımıza giriyor. Kaya ölümle dans etti ama hayatta kaldı. Hem Cihan hem de Demir Baybars'ın babası bu zor an yüzünden duygusal kırılma yaşadı. Peki yeni sezonda bu ölümden dönmüş figür nasıl bir dönüş yapacak? Gaz içindeki duygu fırtınaları hakeza.